Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle iki değişken içeren mutlak değerli eşitsizliklerle ilgili sorular çözeceğiz. Gelin beraber örneklerimizi inceleyelim. Şimdi sorumuzda mutlak içinde x eksi iki küçük eşit beş, x eksi iki y artı bir eşittir sıfır olduğuna göre y'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını soruyor bize. Şimdi gençler kuralımızı bir hatırlayalım. Mutlak içinde x küçük eşit a dediğinde biz bunu nasıl yazıyorduk? Mutlaktan x'i çıkarıyorduk. X'imiz eksi a ile artı a arasında diyorduk, değil mi? Kuralımız böyleydi. Soruda da x eksi iki olduğu için mutlak içinde eksi beş ile artı beş arasında x eksi iki. Şimdi x'i yalnız bırakmak istiyorum. Eksi ikiyi sağa atıyorum. Artı iki olur. Eksi ikiyi sola atıyorum. Yine artı iki diye geçer. Yani x'imiz eksi üç ile yedi arasında mı çıktı? X'i bulduk. Fakat bana diyor ki y'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamı. E şurada bir denklem var. Ben burada y'yi yalnız bırakmak isteyeceğim şimdi. X artı bir solda kalsın. Eksi iki y'yi sağa atayım. iki y yapar. Her iki tarafı da ikiye bölelim. Buradan y demek x artı bir bölü iki mi demek? Şimdi biz x'i biliyoruz. Şuraya yazalım gençler. Şunu güzel yapalım biraz daha. Biz x'in değer aralığını biliyoruz. Eksi üç ile yedi arasında. Şimdi her tarafa önce bir ekliyorum. Amacım şu an x artı biri elde etmek. bir ekledim. Eksi iki. bir ekledim. bir ekledim. sekiz mi? Şimdi her tarafı ikiye bölüyorum. Burası eksi bir. X artı bir bölü iki ne demek? Y demek. Burası da dört. Bana diyor ki y'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamı. Eksi bire eşit olduğu için eksi bir alacağız. sıfır, bir, iki, üç ve dört. Artı bir, eksi bir birbirini sıfırladı. Gördüğünüz gibi iki, üç daha beş, dört daha ne çıktı gençler? dokuz bulundu. Çok güzel bir soru. Çok da zor değil. Kuralları bilirsek rahat yaparız. Bu soru da otuz, e, az önceki soruya benziyor gençler. Yine kuralımızda ne diyorduk? Mutlak içinde x küçük a ise x'imiz eksi a ile a arasında olmalı. Sorumuza dönelim. Kuralımız buydu. O zaman x'imiz direkt bu soru için eksi üç ile üç arasında mı? Eşitlik olmadığı için küçük işaretleri kullanıyoruz. Bana diyor ki y'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Ben şimdi burada şu denklemde y'yi yalnız bırakmak istiyorum. dördü sola atıyorum. Eksi dört. Eksi y'yi sağa atıyorum. Artı y. Y demek x eksi dört mü demek?
Şimdi çok güzel. Peki ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bu eşitsizlikte her tarafı eksi dört ile toplayacağım. Bakın. Toplayınca ne yaptı? Eksi yedi. Peki x eksi dört ne demek? Y demek. Burası da ne çıktı? Eksi bir mi çıktı? Gençler, ben her tarafı ne yaptım? Eksi dört ile topladım. Buna dikkat edin. Y'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamını soruyor. Eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç ve eksi iki. Toplayalım hepsini. Eksi on, eksi on sekiz, eksi yirmi olarak bulunur. Devam edelim. Evet, sorumuza bakalım. Mutlak içinde x eksi iki küçük dört, mutlak içinde y artı bir küçük bir olduğuna göre x eksi üç y farkının en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi bizim yine kuralımızı şöyle yazalım. Mutlak içinde x küçük a demek. X'imiz eksi a ile artı a arasında demekti mutlaksız hali. O zaman yazıyorum. X eksi iki demek eksi dört ile dört arasında demek. Şimdi eksi ikiyi sağa atıyoruz. Artı iki yapıyor. Sola atıyoruz. Yine artı iki yapıyor. Yani x'imiz eksi iki ile altı arasında mı çıkıyor? X'imizi hesap ettik. Sıra y'de. Şöyle bir çizgi çekelim. Y artı bir eksi bir ile artı bir arasında. Şimdi artı biri sağa atıyorum. Eksi bir oluyor. Yine artı biri sola atıyorum. Yine eksi bir oluyor. Eksi iki ile y kaç arasında? sıfır arasında mı? Bana şimdi diyor ki gençler x lazım. Onu buldum. Eksi üç y lazım. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? X'i bulduk. Tamam. Şimdi ben eksi üç y'yi de hesap edeceğiz. Ve iki cevabı toplayacağım. Nasıl yani der gibisiniz. Şöyle mesela yedi eksi iki demek çıkarma demek değil mi? E biz ama matematikte şunu da yapıyoruz. Ben böyle yazınca da yedi ile eksi ikiyi topladım diyorum değil mi? E o zaman ne yapacağım? Ben şimdi eksi üç y'yi bulacağım. Sonra da iki eşitsizliği taraf tarafa toplayacağım. Hadi bakalım. Şimdi eksi üç y olması için her tarafı eksi üç ile çarpmam lazım. Negatif bir sayıyla çarptığımız için eşitsizliği eşitsizlik yön değiştirecek. Eksi iki kere eksi üç, altı, büyük, eksi üç y, büyük, sıfır kere eksi üç, sıfır. Ben şimdi x'in değer aralığını yazıyorum bakın. Eksi iki ile altı arasında. Eksi üç y'yi de yazacaktım ama ne dikkatimi çekti biliyor musunuz? Eşitsizliğin yönü bakın yazsam, bakın böyle yazsam.
Toplayamazsınız eşitsizlikleri. Neden? Eşitsizlikler toplanırken yönleri aynı olmalı. Yani küçükse küçük, büyükse büyük olmalı ki yönleri şu an farklı. İşlem yapamam. Peki ne yapacağım? Ben bu eşitsizliğimin yönünü değiştirmek istiyorum. Bununla aynı ifade olan sıfır küçük eksi üç y küçük altı yazacağım. Tamam mı? Aynı şey ikisi de. Aynı demek. Şimdi taraf tarafa toplayabilirim. Eksi iki sıfır daha eksi iki. X eksi üç y altı altı daha on iki. Bana diyor ki x eksi üç y farkının en küçük değerini soruyor. Ne olabilir? Eksi bir olabilir. Eksi iki ile on iki arasında sıfır, bir, iki, üç, dört. Kime kadar? on bire kadar. on bir küçük on iki. Peki bu tam sayılar arasındaki en küçük tam sayı hangisi? Eksi bir. Bizden istenen cevap neymiş gençler? Eksi bir imiş. Devam edelim. Bakalım. Şimdi bu örneğimizden önce örnek sorumuz var. Ona bakalım. Şimdi gençler ne diyor? Eksi on iki küçük x küçük on sekiz, pardon yirmi sekiz. Eşitsizliğinin mutlak değerli ifadesini bulunuz. Yani hiç şüphem yok ki seçenekli bir soru olsa birçoğunuz zaten deneyerek çok rahat bulur. Ama böyle bir soruda ne yapacağız? Şimdi biz şöyle şunu biliyoruz. Ee, nasıl desek, mutlak içinde x küçük beş dediğimde siz bunun eksi beş ile x'in artı beş arasında olduğunu bilirsiniz. Değil mi? Bu böyle dursun. Bunu örnek verdim. Yani hani sorunun çözümüyle şu an alakalı değil. Şimdi ben bu eşitsizlikle, eşitsizlikte her taraftan a sayısını çıkaracağım. Tamam mı? Şimdi demek istediğim şuydu bu örneği verirken eksi beş ile beş arasında derken. Şimdi ben her taraftan a sayısını çıkardım ya gençler. O zaman burası beş iken burası eksi beş oluyor değil mi? Yani demek istediğim şöyle, mutlak değerli ifadesini soruyor ya. O zaman eksi on iki eksi a'nın sol tarafın bir daha eksilisini alırsanız, yani eksi beşin bir daha eksilisini alırsanız, eksisini alırsanız artı beş mi yapacak? Yani ne olacak? yirmi sekiz eksi a'ya mı eşit olacak? Tekrar diyorum. Sol taraf. Aynen yazdım. Öne bir daha eksi işareti koydum. Neden? Şu örnekten yola çıkalım. Eksi beş demek, öne bir daha eksi koyarsak beş demek değil mi? Bakın ben sağ tarafı nasıl ifade ettim? Bu örnekte çünkü bu kuralda mutlak değerli yapmak için benim sağ tarafı olması lazım gördüğünüz gibi. Bakın sağ taraftan yola çıkıyorum değil mi? O zaman ne yaptım? Sol tarafın önüne bir tane eksi koydum. Bakın aynı şeyi burada da yaptım. Sol tarafın önüne bir eksi koyarsanız aslında sağ tarafı elde edersiniz demek.
Tamam mı? Şimdi çözelim bunu. Eksi gelince on iki, eksi eksi a olunca artı a yapar. A solda kalsın, eksi a da sola geçsin. yirmi sekiz sağda kalsın, on iki de sağa geçsin, eksi on iki olsun. iki a, burası ne yaptı? on altı. Her iki tarafı ikiye bölerseniz a'yı ne buluruz? sekiz mi buluruz? O zaman sorumuz şöyle mi yapar gençler? A sekiz olursa, şunu bir yazayım şuraya bir dakika önce. A yerine yazalım. Burası sekiz olursa eksi yirmi yapar. Burası x eksi sekiz yapar. sekiz yüz olursa yirmi mi yapar? Bu ifadenin mutlak değer içinde yazılmış hali bakın. Ben de şu örneği vermiştim ya başta. Küçük ne olacak? yirmi olacak. X eksi sekiz mutlak içinde küçük yirmi olacak. Tamam. Benzer bir sorumuz daha var. Evet, bu sorumuza bakalım. Bu eşitsizliğin mutlak değerli ifadesini bulunuz diyor. Ne yapacağız böyle bir soruda? Her taraftan A'yı çıkarıyoruz. Bakın çıkarıyorum. Çıkarıyoruz. on dört eksi A. Şimdi ne demiştik? Ben size nasıl bir örnek vermiştim? Mutlak değer içinde küçük eşit, mutlak değer içinde x küçük eşit beş demek aslında x'imiz eksi beş ile artı beş arasında demek. Biz yani şu an, şu an bu aşamadayız. O zaman diyorum ki sol tarafın yani eksi beşin öne bir daha eksi koyarsanız artı beş mi olur? Aynı şey yapıyorum. Sol tarafın öne bir daha eksi koyarsam sağ taraf olan on dört eksi a mı olur? Eksi eksi artı dört. Eksi, pardon, eksi eksi dört artı dört. Eksi eksi a artı a. A burada kalsın. Eksi a da sola geçsin. on dört sağda kalsın. dört de sağa geçsin. iki a on demek. Her iki tarafı ikiye bölerseniz a beş mi demek? Yani şurayı tekrar yazdığımızda eksi dört a yerine beş yazıyorum, unutmayın. X eksi beş a yerine beş yazıyoruz. Düzenleyelim. Eksi dokuz dokuz. Bunu nasıl ifade ediyormuşuz biz? Bakın bunu nasıl mutlak içinde ifade ederiz? Küçük eşit dokuz diye. Ha, varsayalım ki siz bu soruyu çözerken burayı eksi yirmi, burayı dokuz buldunuz. Demek ki bir yerde hata yapmışsınızdır. Baştan işlemlerinizi kontrol edin. Yani aynı sayının bir artısı bir eksisi çıkması lazım. Tamam. Evet, şimdi son sorumuzdayız. Şimdi gençler, bu ifadenin en büyük değeri kaçtır diyor ve bana aşağıda bir eşitlik verir, eşit, eşitsizlik verilmiş daha doğrusu. Bu eşitsizliğe biz üçgen eşitsizliği diyoruz. Bakın yazalım buraya da yine aynı şeyi. Bu eşitsizliğin adı üçgen eşitsizliği. Peki ben o zaman soruyu şöyle yazdığımda Bölü mutlak içinde x, mutlak içinde y. Şimdi şu yukarı kısmı gençler ayrı ayrı, ayrı, ayrı yazamıyor muyum bu kurala göre? Mutlak içinde dört x, mutlak içinde dört y. Bakın kural öyle demiyor mu? Toplamaya kadar olan kısmını yaz, toplamadan sonra kısmını yaz. Bu cevaplar birbirine eşit demiyor mu? Biz de ne yaptık? Yukarı kısmını düzenledik. Toplamaya kadar olan kısmını bir mutlakta, toplamadan mutlağın sonuna kadar olan kısmını diğer mutlakta yazdık. Böyle aynen yazıyorum. Şimdi dört x demek dört çarpı x ya. Mutlak dışına dört, dört diye çıkmaz mı zaten? dört y demek mutlak içinde dört çarpı y demek. O da dört y dışarı çıkar yine. Gördüğümüz üzere yukarıdaki ifade kim, yukarıdaki ifadede pay kısmını kimler ortak? Dörtler ortak. Dört parantezini alıyorum. Bakın. Görüyorum ki payla payda aynı. Ve bütün cevabım ne çıkıyor? dört çıkıyor. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yorum yapanların herkese, yorum yapan herkese teşekkür ediyorum. Ayrıca yorumlarınızı bekliyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.